Selamlar herkese, ben Baran. Kanalıma hoş geldiniz. Aa, dolap açık kalmış, kapatayım hemen. Geldim. Muhtemelen bir saniye geçti aradan ama benim için çok uzun bir süreydi şu dolabı kapatmak. E, kemerler aldırış, aldırış etmeyin. Onlar sadece insanlara e, işkence şey e, kemer, kemerlerim yani onlar benim. Rastgele dümdüz kemer yani. Orada kalabilirler. Her neyse. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Genshin'de benim için her şey hemen hemen yolunda. iki nokta yedi ile beraber galiba ya da iki nokta altının devamı ile beraber Ayaka Banner gelecekmiş bu arada. Ve maalesef benim ona harcayacak herhangi bir primogemim yok. Hiç yok. Ben bu aptal silahlara bayağı bir primogem harcadım. Keşke harcamasaydım diyorum arada sırada ama maalesef. Oranı çok yüksek olduğu için yüzde yetmiş beş oranla bunlardan biri geliyor. Bana zaten bu geldi, bir daha bu gelmez diye düşünüp bunlardan basıyorum. Ama vel akin çıkmıyor. Mesela kaç tane atmışım? on yedi, daha on yedideyim. seksen dört gün kalmış ve seksen yapmama imkan yok. Silah bannerları galiba seksende garanti atıyor yanlış değilsem. Her neyse, bugün iki nokta yedi hakkında konuşacağız. Bir yandan da görev yapayım bari. Şimdi bildiğiniz üzere iki tane yeni karakter gelecek. Bu biraz bana aşırı fazla geldi.
It's the Traveler.
Yani iki karakter birden gelmesi bence çok saçma.
And the almighty Shogun.
Bir tane gelmeli, gelmeliydi.
Of assistance, Your Excellency.
Hangi birine primogem harcayayım?
I wish to borrow a tea set from the Yashiro Commission.
Ya oyun, oyun beni biraz para yatırmaya zorluyor.
Oh, uh, please step into the courtyard and have a rest, Almighty Shogun.
Ama bizim kurumumuzda çok fazla paraya mal oluyor beş yıldız karakter çıkarmak.
Oh, and I'll inform my lord about your visit immediately.
Bir gelecek karakterden biri Yelan, öbürü de Kuki.
Ah, and tea set. I'll bring.
I'm not here to see Commissioner Kamisato.
Kuki ninja bu arada, Shinobi. Yani kadın ninja. Yelan ise okçu bir arkadaşım.
No, no, no. I'm your humble.
Bu arada bu tam söyleyeceklerim tam olarak e, gerçek değil.
Like you at all.
Yani teori aslında bunlar.
I.
Yeni bir harita, ateş haritası gelebilirmiş.
Any free time I had was.
Ya yanlış değilsem Chasm'ın ilerisindeydi ya da Inazuma'nın ilerisindeydi. Yani bir yeni bir harita söz konusu var.
So, in the vast majority of cases,
Ateş temalı. Ayaka'nın banner'ı kesin gelecek. Bunu forumda görmüştüm.
he always acted as if he was completely unaware of it.
Bulabilirsem yazısını ekrana koyarım. iki nokta yedi ile beraber Ayaka gelecek.
The philosophy of life that he shared with us just now, that was Makoto's view.
Yani Ayaka'nın kendi banner'ı gelecek. Çünkü bayağı uzun zamandır gelmemiş. Bir sene yakın zamandır gelmemiş.
Makoto had pretty different.
Hı. Bir tane daha teori var. O da bir tane silah. Fading Twilight diye sönen alacakaranlık mı ne?
Indeed we did. It was the biggest difference between the plane of Euthymia.
Onun çevirisi bu oluyor galiba. Bu silah etkinlikle alınabilir diyorlar. Yani direkt size verecekler galiba bunu ödül yaptıktan, e, görev yaptıktan sonra.
I saw humans light up the sky far above in the form of material or concrete outcome.
Ana özelliği zaten atak. İkinci özelliği enerji recharge olacak galiba.
It is finite in nature and will be replaced by a new ambition in due course.
Yani Venti'nin silahı gibi olacak. Bak bu kesin olmuyor değil. Ve bu bow anlamadığım şekilde hem bu bow geliyor hem de yanına ayrı bir bow geliyor.
Makoto was more concerned with the force that drives humans to constantly generate new ambitions in the first place.
Yani gelmeyebilir bu. Ama bu dediğim gibi ücretsiz bir bow olacak.
I didn't understand at the time.
Yine aynı şekilde teori olaraktan, bunların hepsi teori bu arada.
How can we say that we are maintaining eternity when things are constantly moving forward and evolving?
Ayaka bile teori bu arada ama benim bildiğim kesin bir gelme ihtimali var. Teori değil. Forumda görmüşler. Yeni boss ve yeni bölge biraz şey olabilir. Gerçek olmayabilir. Çünkü daha yeni yeni bir harita getirdiler. Chasm'ı getirdiler. Ama fena mı oldu yani? Miho fena mı oldu? Güzel oldu. Bence bir harita daha fena olmaz. Daha Inazuma'yı tamamen bitirmemişken. Ama şöyle bir güzellik var. Şimdi yeni harita demek yeni farm lokasyonları demek. Hani Primogem oyunu bitirmiş insanlar için bence çok iyi olur yeni harita. Ama adamlar sürekli yeni yeni harita getiremez. Böyle bir durum da var. Anlamadığım şey neden iki tane yeni silah getirmeye çalışıyor oyun.
Or
Bir tane yay.
So we won't get to drink his tea?
E, silah okey. Silah gelsin de niye ikisi de yay? Ya tekrar araştırdım da iki nokta altıda yani şu anki patch'te Ayato gittiği gibi birkaç gün sonra Ayaka'nın banner'ı gelecek galiba.
The tea is ready. Please give it a try.
Yani yeni karakterler gelmeden Ayaka'nın banner'ı gelecek.
So many thoughts were racing through my head as I was brewing it.
Yani hem Ayaka gelecek hem yeni karakterler gelecek. Çok fazla abi.
You're right. I've been reminded back at the Yashiro Commission.
Bunları böyle birazcık uzatmaları lazım sanki sürelerini ya.
I kept the conversation.
Bu arada iki nokta yedide de büyük ihtimalle Primogem ödülü falan filan verecekler. Böyle bir üç yüz dört yüz Primogem verirler herkese.
Yes.
Endişelenmeyin yani.
Me.
Ama nereye harcarsınız artık onu ben bilemem.
Makoto was no martial artist.
Ben bir silah almaya çalışıyorum.
When at this time.
Burnumdan geliyor ama bilmiyorum.
Yes.
Herkes şeyi soruyor. Ayaka'yı atacak mısın, atacak mısın? Yani Primogem olursa eğer şu beş yıldızlı silah çıkartabilirsem eğer, çıkartamayacağım.
She had already lapsed into unconsciousness by that point. So all I could there.
Ayaka'yı atardım. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim.
Sister?
Yeni gelecek karakterin bir tanesi Hydro.
Hmm.
Yani Ayato gibi.
I had heard that you were looking for a family.
Ama ikincisi de Elektro. Ama ne kullandığı bilinmiyor.
You mean somehow involved in the co- Based on what we've learned so far?
Ninja olduğu için acaba diyorum oyuna yeni silah mı getirirler? Yeni silah türü.
I'm sorry. I wasn't there for the whole thing.
Yani yeni silah gelmeyebilir ama bence Bow değildir yani.
By the time I... And also,
Ninja yani. Naruto'dan örnek alın. Hangisi ok yay kullanıyor?
my mind was consumed.
Şey yaparlarsa çok saçma olur. İki tane yeni karakteri aynı banner'ın içerisine koyarlarsa çok saçma olur. Mesela bu yeni karakterler ayın yirmi dokuzunda gelecek. Yani on gün sonra mı gelecek? Pardon, galiba Ayaka on gün sonra geliyor. Ayo çok garip. Mesela on gün sonra yeni patch geliyor. iki nokta yedi geliyor.
I have to stifle a smile every time I remember the look on my retainers' faces when I informed them of my plans today.
on, on üç gün sonra. Şu an bugün oyun, ayın on altısı. Bu videoyu izlerken büyük ihtimalle on yedisi olacak.
Panic-stricken, but unable to muster the courage to say anything in opposition.
Ayın on yedisinde, o, pardon on yedi diyorum. Ayın yirmi dokuzunda gelecek yeni patch.
Yes, this is a fine idea.
Ayaka için on üç gün vermişler. Hatta on gün. Ayaka'nın dört gün sonra gelecek. Benim bildiğim. Anlamsız bir, e, hareket oldu ya sanki. Benim tek derdim şu an hepsine Primogem yetiştiremeyecek olmam. Bu arada bu görevde bir yaratığı takip ediyoruz ama anlayamadım bu arada. Burayı çok takip edemedim konuşurken, anlatırken iki nokta yediyi. Bu arada yemin ediyorum bu görevi, görevleri yapmanın tek amacım da bu Ayato'nun talentlarını geliştirebilmek. Bayağı bir takip ettik. Nereye geldik lan? Ya şu kurtlardan nefret ediyorum ya. iki nokta yedi hakkında söylentilerin hepsi bunlar sanırım. Ben Ninja'yı merak ediyorum. Ninja'ları biliyorum. Naruto, mesela Naruto'yu ben çok severim. En sevdiğim animelerden biridir. Bu arada benim, e, şeyim yok. E, Shogun'um yok. Bu görevlerde bana Shogun'u atıyor sürekli. Gerçekten hoşuma gidiyor. <laughs> Neyse benim de Ay- Ayatom var yani, önemli değil. Ama gerçekten bu karakteri elli ellide kaybettiğim için alamadım. Yoksa çıkartmıştım bunu. O kadar çok sevmiştim ki şu an bu görevi mesela vermek istemiyorum. Bitirmek istemiyorum yani.
Ama büyük ihtimalle şu an bu, buradan ayrılırsam e, Shogun'u benden alır. Bizim bu e, Shogun'umuz acı çekiyor. Burayı çok takip edemedim, lanet olsun ya. Bilen biri varsa anlatsın niye böyle oluyor. Bu arada iki nokta yedi hakkında ne düşündüğünüzü bana yorumlarda yazın. Ayrıca bir şey daha göstereceğim şunu öldürdükten sonra. Ben Ayato ile bunlara tek atıyorum. Shogun'cum yorulmana gerek yok. Ama duyduğuma göre yani yine aynı şekilde teori olduğunu düşünüyorum. Teori yani. Bayağı uzun bir görev, bayağı bir uzun görev şey gelecek, zinciri gelecek. iki nokta yedi ile beraber. Ama oyunla ilgileniyorlar, Allah var. Sadece yeterince akıllıca değil. Salın kardeşim bana bu oyunu. Bak ben nasıl yönetiyorum. Ver abi bir primogemleri herkese. <laughs> Bir yaratıkların hepsini çevirdikten sonra size bir şey söyleyeceğim. Yani çevirdikten sonra diyorum, öldürdükten sonra. Burada birileri oyunu Japonca oyna oynamamama laf etmiş. Ee, tamamen üşendiğimden değiştirmiyorum. İndirme yapacak diye yapmıyorum yani. Yoksa I prefer Japonca of course yani. Ya kardeşim bayılıyorsan bayıl sen de, acı çekip duruyor ya. O beni çağırıyor diyor ve bir kadından bahsediyor. Kim lan o? Heh, görev bittiğine göre size, size şunu gösterebilirim. Ee, beni arkadaş ekleyebilirsiniz bu arada. Sağ altta U I D'm var. Denk gelirsek mutlaka oynayabiliriz. Ben çok fazla aktifim. Aşırı fazla aktifim. Yani işten vakit bulduğum zaman tabii ki de. Ama beni ekleyebilirsiniz. Burada bir adet şey gösteriyor. Nerede bu? Aa, ben bunu görmemiştim lan. Alayım bari. Ben bunu nasıl görmem ya? Oyuna şey gelsin ya. Pet sistemi gelsin. Ekstra bir özellik abi. İnsanların primogem harcayacağı ekstra bir özellik. Ya vallahi bak ben daha iyi yönetirim bu oyunu bak cidden bak. Güven bana. Ben çok fazla oyun oynadım. Tecrübeliyim Miyaho, beni işe al. Bu arada tekrar söylüyorum. Bu söylediklerimin hepsi ve hepsi bir adet teori. Yani gerçek olabilir de olmayabilir de. Ne oluyor abi? Kara deliğe çekti bizi. Aa, bununla mı dövüşeceğiz şimdi? Abi hazırlıklı değilim, yapma. Bu tehlikeli ortamda diyor ki Paimon konuşarak halledemez miyiz?
My form is a symbol of supreme majesty in which has been
Yani sen Naruto musun, her şeyi kontrol, konuşarak halledeceksin? Abi Raiden oynamayı bilmiyorum bu arada ve beni Raiden'a dövüştürüyor.
Your blade has been cleansed. Never shall it shine as brightly as it once.
Neyse galiba kolay ölüyor gibi. Şimdi ben Dark Souls oyuncusuyum. Bana skill tutturamazsın.
Pathetic escape.
Oo, Shunpo kullanıyor. Shunpo. Lan ne oluyor? Bende niye bu skill'ler yok abi? Ben de Raiden Shogun değil miyim ya? Aa fuck. Ben buraya kadar kaçtım. O zaman bana vurmaz. Sıkıntı yok. Tamam. Kesmeme gerek yok oyunu. Ya Shogun kolaysın güzelim. Oh my god. Tamam, nice, güzel. Ya hadi kardeşim boş yapma, işimiz gücümüz var burada, iki nokta yedi yamasını konuşuyoruz ya. Eskidin sen artık. <laughs> Can doldurdu. Fark etmedim can doldurduğunu. Aa. Seni bir daha keseceğim. Eğer bir daha can doldurursan seni var ya. Aa, öleceğim galiba. Aa fuck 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 no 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 no. Ölüyor muyum? Ölmek istemiyorum ya.
Çok sıkıcı bir boss. Bir daha girmek istemiyorum. Gerçek illüzyonu bul diyor. Ya nereden bulayım ben gerçek illüzyonu be? Zaten bin canım kaldı. Aa, can verdi bana. Oho <laughs> kardeşim kolaymış o zaman. Ya vallahi gözüm kapalı halledeceğim bak. Gözüm kapalı. Gözüm kapalı. Yine mi can dolduruyor? Oğlum bela mısın lan sen? Gözüm kapalı kardeşim. Gözüm kapalı. Gözüm kapalı. Ya bu kalkan olayı çok da ben, ben benim dışımda farklı skill'ler atıyor olması çok garip değil mi? Ben de şokunum abi. Valla oyundaki her karakterden daha fazla ka- şey attı, kalkan attı. Ya saldırabiliyor muyuz? Ama bir yerden kaçacağız çünkü patlıyor galiba. Aynen. Oo çok kolaysın. Oğlum biz Elden Ring oynayan adamız. Bize işlemez bunlar. Ah patladı yanlışlıkla. Tamam artık can doldurmazsan sevinirim. Easy. Easy boss. Sonsuza kadar onunla dövüşmek zorunda. Böyle bir hikaye Naruto'da da vardı. Indra ile Ashura sonsuza kadar o kadar fazla savaşıyorlar ki en sonunda vücutlarını kaybediyorlar ve sadece ruhları kalıyor. Bayağı uzun bir süre savaşıyorlar yani. Hikayeyi de gördüğümüze göre videoyu artık bitirebiliriz. iki nokta yedi yaması hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Tam olarak on üç gün sonra çıkıyor. Merak ediyorum düşüncelerinizi. Yoruma yazmayı unutmayın. Ve videomu izlediğiniz için teşekkür ederim bu arada. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Bay bay.